Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bugün ne oynuyoruz?
Mutfakla.
Mutfakla oynuyoruz. Cansın kafe açtı. Evet, kafemizin adı?
Cansın Kafe.
Cansın Kafe. Ben de müşteri oldum.
Cansın Kafe'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, pardon, kafenizde kahve ve kurabiye var mı? Ben bir kahve.
Yok. Sadece yemekler yiyeceksiniz. Burada kurabiye ve kahve yasak ama çay var sadece.
Sadece çay mı içebileceğim?
Evet.
Yanında ben çayı boş içemiyorum. Yanında bir şey olabilir mi?
Hayır. Çay, çay ve yanında da yemekler.
Nasıl bir yemek?
Mesela noodle'ımız var, dondurma var. Mesela mikserle püre yapabiliriz size.
O zaman ben bir püre alayım. Ee, daha üstüne de sonra dondurma istiyorum.
Tamam tamam. Tamam.
Evet. Püre mi yapacağız şimdi?
Anne bana bıçaktan dondurma lazım. Bak. Püre için. Oo.
Püreyi nasıl yapıyorsun?
Sebzeli.
Sebzeli püre. Hı, çok lezzetli ve sağlıklı galiba.
Düştü. Anne burada çatal var.
Ben püre hazır olana kadar bir çay alabilir miyim?
Ya bir sabırlı olun, daha püreyi dökün.
Tamam ama canım çok çay istedi. Ben müşteriyim ya, müşterinin istediği daha önemli aslında.
Tamam.
Kafenizden bir çay alabilir miyim?
Tamam.
Siz pişirene kadar.
Tamam. Önce bir mikserle sonra çırpayım da ondan.
Tamam, bekliyorum ben çay içmek için.
Anne. Bir şey söyleyeceğim. Anne bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum.
Ee, hani müşteriler böyle dışarıda bekliyor, hemen çay almıyor.
Ama ben kafeye geldim. Kafeye geldim, çay içebilirim yani. Yemek hazır olana kadar.
Hemen değil yani.
Hemen içebilirim ama evet.
Hemen içemez.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Ee, benim pürem hazır olana kadar ben bir çay alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Hangi bardakta istersin?
Yeşilli alayım.
Ben doldurayım, şurada su var. Açalım.
Teşekkür ederim. Aa, çok lezzetli olmuş çayınız. Ellerinize sağlık.
Püre çok hazırlanıyor ama biraz az kaldı.
Püre de ne kadar renkli bir püre. Ne vardı içinde?
Muz ve üzüm.
Muz ve üzüm.
Hepsi de çok sağlıklı.
Evet. Ocağa, ocağa mı koyacağız artık püreyi?
Hayır. Ocağa koyalım mı?
Ha, mikserde karıştıracağız.
Mikser.
Evet, karıştıralım mı?
Hayır, daha
Daha değil mi? Bitmedi mi?
biraz karıştır.
Kar- kaşıkla karıştıralım. Karıştır, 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 karıştır.
Biraz çok olduğu için pek yapamıyorum.
Zor mu oluyor karıştırması? Kafede de pek müşteri yok ya. Pazar günü aslında kalabalık olur ama.
Evet. Bizim işte hiç mikserimiz yok. İyi ki geldiniz zaten. Ben de tam kendime bir şeyler hazırlayacağım.
Evet, hava yağışlı herhalde, o yüzden pek kimse.
Hiç kimse girmediği için ne yapayım, ben de kendim yaptım.
Evet, sanırım hava yağışlı.
İyi ki siz geldiniz. İsterseniz bizimle, biz, benim eve gelirseniz size bol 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 çok yemek
Evet, ben hep kafenize geleceğim. Çayınızı çok beğendim. Pürenizin de tadına bakayım da bir. Beğenirsem hep buraya geleceğim artık.
yaparım. Sürüyor.
Evet, artık pişti oldu galiba. Zaten muzla üzüm olduğu için pişirmeye de gerek yok bunu.
Hayır, pişireceğim.
Pişirecek misin? Tamam.
Koyalım mı?
Mikserde bızz, bızz.
Şimdi çok az daha karıştırmalıyız. Tam karışmamış olabilir.
Evet, iyice karışsın değil mi anneciğim?
Aralarına tohum koymuştuk. Onlar belki yememiş olabilir. Yani böyle susam.
Susam mı koydun? Çok sağlıklı.
Anne bir de tamirciler neden burasına kalem takıyor. <laughs> Erkekleri kalem takıyor, kızları takmıyor sadece.
<laughs> Evet. Ölçü alıyorlar ya tamirciler oralarına takıp, o yüzden.
Sadece biz de okulda öyle yapıyoruz.
Artık tabağa koyabiliriz püreyi.
Evet. Sadece üç tabakla üç yemek yapabileceğim.
Evet.
Öncelikle püremizi koyalım. Bir daha isterseniz çok var.
Evet. Bu bir tabağı yiyeyim. Eğer doymazsam bir daha alırım.
Yeter mi?
Bence yeterli.
Ben şu aralarını bir doldurayım da.
Bol kepçe Cansın Kafe.
Bol
Bol kepçe, evet. Çok koydun.
Heh, yeter.
Yeterli mi?
Bunu çatalla yiyeceğiz.
Tamam. Çatalı verirseniz çatalımla yiyebilirim.
Hayır, daha değil. Yemek, bütün yemekler gelsin de öyle yiyelim.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tabii ki dondurma.
Tamam.
Dondurmamızı alalım. Dondurma makinesi daha doğrusu.
Dondurma makineniz de çok tatlıymış.
Şimdi şuradan biraz şöyle kapatayım da biraz.
Şununla mı yapsan acaba onu?
Ay evet. Yukarıdan bunu varmış onun. Onu da kaşıklayarak. O.
<laughs>
Nerede?
Bilemiyorum. Hadi sen oradan çıkar. Onu sonra bulalım. Bence elinle al onu.
Çıktı.
Neli dondurma bu?
Bir. Bu vişne.
Vişneli. Galiba Cansın Kafe'nin spesiyel dondurması.
Evet, tabii.
Çayımı içeyim ben bu arada.
Güzel geliyor.
Gerçekten mi bakayım? Aa, çok güzel görünüyor.
Oo. Azıcık daha ister misiniz? Çünkü biraz az oldu.
Evet, az oldu. Ben biraz daha severim dondurmayı, bayılırım.
Sanırım dondurmacı.
Dondurma canavarı mıyım?
<laughs> Evet.
Çok mu zor bastırılıyor anneciğim öyle?
Evet. Dondurma.
Sakın dondurmamı yeme.
<laughs>
Ben müşteriyim, benim dondurmam o.
Evet, tabii tabii. Kaseye koyuyorum. Üstüne de biraz şöyle şey koyalım da. Düz dondurma onlardan da var, ister misin? Aaaa, bardak içine düştü. Üstüne karamelli dondurma ister misiniz?
Evet, karamel de çok güzel olur vişneyle. Altı vişneli, üstü karamelli.
Çünkü biraz az oldu sanki. Dondurma konusunda çok şanslısınız. En güzel dondurmalar var bizde.
Gerçekten.
Evet.
O yüzden her zaman size...
Tamam ama bizim dondurmamızı bitirmeyin.
Tamam, bitirmeyelim.
Yoksa
Başkasına kalmaz. Başka müşteriye kalmaz. Hepsini ben yersem tabii ki.
ay çok iyi.
Bence o kadar yeter bana. Anca yerim onu.
Yemezsin yemez. Zaten üstünü kapatacağız.
Tamam, yeterli bence.
Tamam. Ben kapatayım.
Tamam.
Ben şuradan bir dondurma alayım. Kapatayım.
Ay, çok güzel görünüyor. Alabilir miyim?
Hayır, hayır, daha değil. Bütün yemekler hazır oldu.
Ama dondurma erir orada yerde.
Yo, erimez, bizim dondurmamız soğuk. Biz kenarlarını çok buz koyuyoruz da o yüzden düşünmez.
Soğumuyor. Hmm.
Şimdi sırada size noodle yapacağım.
Hadi bakalım bir de noodle yapalım.
Size noodle yapayım da. Şunları bir çekeyim.
Fırında mı yapacaksın yoksa?
Havada pişirir ya.
Tavada pişireceksin, doğru.
Ay.
Cansın kafenin spesiyallerini görüyorsunuz. Önce püre yapıldı, sonra dondurma, şimdi de noodle. Tavaya yağ falan koyuyor muyuz? Su mu koyuyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Su koyuyoruz önce.
Su koyuyoruz, evet.
Önce su koyuyoruz. Şurada su olsun mu anne?
Olsun.
Bu su olsun. Çünkü püre çok yetmez ki bu püre. Bu su. Evet. Biraz su doldurun. Bu yeter yeter. Şimdi tavaya koymakla başlayalım onu. Su koyalım da. Çünkü ben Nina'larda öyle görmüştüm. Her şeyi öğreniyorum ben.
Evet.
Önce su koy.
Şefim şimdi ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Su koydunuz. Şimdi ne yapacaksınız?
Şunları alıyoruz. Elimizle koyuyoruz. Tamam. Şimdi noodle koyalım bakalım noodle'ımızı. Çok zor açıldı.
Çok sağlam paketlemişsiniz galiba.
Yok, biz aldık.
Ha, siz aldınız. Marketten mi aldınız?
Evet, market. Ya biz kafeciyiz ya.
Evet, doğru, pardon.
Kafeden kafeye mi aldık?
Aa, ben noodle'ımı pişirdim. Şimdi üstünü süslemekle başladım.
Evet.
Şuraya suyu dökeyim de.
Tamam. E ben artık e, alabilir miyim? Çok acıktı karnım benim.
Daha değil. İki bardak var. İki kase var daha. Neresi?
Hadi ama çok acıktım ben. Ama gideceğim şimdi yani.
Tamam.
Kaç saattir yemek bekliyorum. Bir daha da gelmem ben bu kafeye.
Yoksa size kızarız.
Ama lütfen.
Alın bakalım.
Evet. Yemeklerimiz hazır. Cansın Şef'in ellerine sağlık.
İçinde yiyeceksiniz, dışında bunu.
Aa, çok güzel görünüyorlar.
İçinde de var çünkü dondurma.
Ellerine sağlık Cansın Şef.
Bunun içinde de var dondurma.
Dondurma mı var içinde?
Bunu da yiyeceksiniz içindekinde. Hadi yiyin bakalım.
Teşekkür ediyorum. Evet. Ben şimdi Cansın Kafe'de Cansın Şef'in hazırladığı bu güzel leziz yemekleri yiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.